Merhaba tatlışlarım, yepyeni bir mukbang videosuna hoş geldiniz. Bugün bir sos deneyeceğiz. Uzak Doğu mutfağından, hatta Kore mutfağından bir sos. Black Bean sos. Bu sosu daha önce biliyorsunuz birlikte test etmiştik ama onu internetten almıştım. Peki bunu nereden aldım biliyor musunuz? Metrodan. <laughs> Metroda bulunca dedim ki bunu da deneyeyim. Bir öncekinden çok memnun kalmamıştım açıkçası ve bütün Black Bean'ler o şekilde olmadığını da duydum, okudum özellikle. Acaba dedim bu öyle mi, daha güzel mi, bu Korelilerin yemelere doyamadığı kadar var mı diye merak ettim ve aldım. Bu sos ne kadardı? 30 liraydı. Kaç gram bu? 340 gram, 30 lira. Yine diğer soslara göre uygun bile kalmış. Buraya da güzel bir noodle yaptım. Tabii ki ben noodle'ı önceden karıştırdım. Ama bir de dedim ki şöyle hani ortada da görünsün. <laughs> Hiç belli olmuyor. Şimdi yine iyice karıştıracağım. Çünkü birazcık parmağımla tadına baktım. Yine bunda da bir tuz problemi var gibi geldi. Of. Şuna bakar mısınız ya? Ben videoyu çekene kadar <laughs> şu noodle'ın ki aldığı hale bak <laughs> geldim. Ağlayacağım. Biraz sulu bırakmama rağmen böyle olmuş. Şöyle bir karıştırayım da ki ayrılsınlar. Yemeği hazırla. Açıyı hazırla. Arka planı ayarla. İkide bir onlarla uğraşırken bu da soğudu. O arada da bir de telefon geldi. İyice araya kaynadı. Of, şahane şahane. Şahane şahane. <laughs> Ama yine de bu yurt dışındaki soslar kadar rengini vermiyor. Onlarınki daha böyle simsiyah oluyor ya. Yani hepsini mi koyuyorlar diyeceğim de ölürler ya tuzdan. Bilen varsa yazsın. <laughs> Bu kadar anca rengini belli ediyor. Bu sefer böyle kokusu daha güzel açıkçası. Öbürünün kokusu çok fenaydı. Gerçi ben sarımsaklı almıştım. Allah'ım, iğrenç bir şeydi. Hatta Black Bean Noodle ASMR videolarım da var. Nasıl yapıldığına dair böyle sebzeli bir noodle da yapmıştık Mislina ile birlikte. Onu da izlemediyseniz ta 2 sene önce mi? <laughs> Geçen sene mi? 2 sene önce paylaşmıştım. Şuradan kartları ekleyeceğim mutlaka. Yanıma da su ya da soda alayım dedim. Sonra da dedim ki bu lanet şey <laughs> çok tuzlu olursa en azından böyle tuz komasından gitmeyeyim. Sprite aldım. <laughs> Ay tadına da bakacağım. Hadi bakalım. Çok tuz arayan biri değilim. Ama onun dışında benlik bir problem değil yani. Hani çoğu kişi de özellikle test eden videolardan sonra görüp alan bir sürü kişi de geri dönüş yaptı. Tuz konusunda çok sıkıntı <laughs> yaşadıklarını söylemişlerdi. Bakalım bakalım nasıl.
Aa, ötekine göre bayağı farklı yalnız ha. Aa, bayağı farklı. Ve ben yani şöyle göstereyim. Şuraya kadar sosu koydum. Yani bayağı da koydum. Hatta son üstüne koydum çok mu gelir diye de düşünmedim değil. O halde tuzlu olmamış. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Böyle çok sonda yedikten sonra ağzınızda böyle şekerli bir tat bırakıyor. Zaten bir parmağımla baktığımda tuz, bir yandan da şeker tadı geldi. Tatlı ekşi soslar var ya, onlara çok benzemiş. Benziyor dedim hatta kendi kendime. Hani onu da yapma ihtiyacı duydum. Yani kusura bakmayın, sizinle test ediyorum sosu ama şöyle kapağından şöyle ufaktan götürdüm. Aa, ben bunu sevdim. Ben bunu sevdim. Kesinlikle aşırı tuzlu değil. Bu açıdan çok iyi. Ve bu hem fasulyenin tadı hem de o damakta bıraktığı şekerli tat çok hoşuma gitti. Diğerini deneyip beğenmediyseniz bunu beğenebilirsiniz. Yani diğerini deneyip, şöyle söyleyeyim daha doğrusu. Diğerini deneyip beğenmediyseniz bunu kesin beğenirsiniz. Öyle. Arada bayağı fark var. Videoyu yapmadan önce ne yalan söyleyeyim. Ofladım pofladım. Çirkin mi şimdi? Hadi kötüyse öteki gibi. Yerken zorlanırsam o yiyesim de yok <laughs> falan diye söyleniyordum kendi kendime. Ötekinde ASMR videosunda ilk denemiştim. Aa, yani yandım yandım böyle kavruldum tuzdan. Hatta orada da dedim ben bunu bir daha almam. Hani yedim ama video çöp olmasın <laughs> diye. Ama bunu beğendim. Metroda satılıyor. Wasabi Bey ayaklandı. Yine. Evin içinde güneş neredeyse oraya gidiyor. Güneşe göre şekil değiştiriyor böyle. <laughs> Gah böyle yatıyor, gah böyle yatıyor.
Bu tarz videoları bazen mukbang videolarını izlerken şey diyenler oluyor. Abla neden mukbang videosunda yediğin yemekleri ASMR'da yemiyorsun? <laughs> İsteyenler çok oluyor. Aslında ASMR'da da güzel şeyler yapmaya çalışıyorum ama buradakileri de özellikle orada isteyenler var. Bir Black Bean Noodle ASMR gelmesin mi? <laughs> Gelsin bence. Bu seferki keyifli olur hem. Bayağıdır da ben ASMR videolarında noodle yemedim ha. Değil mi? Bayağıdır. Ha şu acı videosunda bir yedik. O kadar. O da tadı damağımda kaldı. <laughs> Ben bu videoyu normalde akşam çekecektim ama akşam çok işim vardı. Biliyorsunuz bu ara hep yeni ürün denemesi yapıyoruz, test yapıyoruz. Daha doğrusu tasarımlarıyla ilgileniyorum. O yüzden full gece sabaha kadar ayaktayım, üretim yapıyorum. Aynı zamanda işte önce bir beyin fırtınası, sonra bir böyle kafada oturtuyorum bazı şeyleri. Plan proje, daha sonra üretim kısmı, üretimden sonra fotoğraflama falan. Bayağı bir yoğun geçiyor. O yüzden dün de inanın işim, akşam yemeğimi bile yiyemedim. Saat 3'tü bir şeyler yediğimde, gece 3'tü. Ve sabah 7'ye 8'e kadar hala çalıştım. O yüzden videoyu da çekemedim. Sonra dedim ki aslında işim biterse çekerim diye düşünüyordum. Ne bitecek? Bitmedi. Şimdi de tekrar işe başlamadan dışarıda işlerim de var. Onunla gitmeden videoyu çekeyim istedim. Yalnız gün ışığında daha iyi çıkıyor sanki. Yani çıkıyorum. <laughs> Gün ışığı başka ya. Hiç şunlar gün ışığının yerini tutmuyor. <laughs> Aşkım ne yapıyorsun? <laughs> Dilencilik yok. Burada senin yiyeceğin bir şey yok bebeğim. Gerçekten yok. <laughs> Kafasını uzatıyor. <laughs> Çek annem, tırnağın takıldı. Arkadaki bal kuzum. Bal kuzumla ilgili sorularınız oluyor. Nasıl oldu, iyileşti mi, işte tüyleri neden öyle şeklinde. Onunla ilgili bir video çekeceğim. Yine böyle vlog tarzı olsun. Birazcık da yine böyle hayvanlarla sizi uzun zamandır onlardan mahrum bıraktım. Öyle bir video hazırlayayım. Hem de bunun konuyla ilgili detaylı bir şekilde konuşayım istiyorum. Yani siz de isterseniz tabii. İstiyorsanız bunu yorumlara bildirmeniz yeterli.
Ya harbi güzelmiş ya. <laughs> Gerçekten beklemiyordum bu kadar. Öbür sosu deneyenler benim ne demek istediğimi aslında çok iyi anlıyor. Hava uzaktan o kadar güzel görünüyor ki böyle güneşli parıl parılmış gibi ama dışarı bir çıkıyorsun kuru ayaz. Kat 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 giyiniyoruz. Gerçi kat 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 da maske takıyorum. Siz ne yapıyorsunuz bilmiyorum. Hastane işlerim falan da oldu bu son zamanlarda. Özellikle geçen gün aile hekiminin yanına gittiğimizde bayağı önlemleri sıkılaştırmışlardı. Hatta bazı şeyleri artık hastaneler yapmayı bırakmış pandemiden dolayı. Bilmiyorum hala ameliyat yapıyorlar mı da bir dönemde ameliyatları durdurmuşlar diye onun gibi. Peki dünkü Sağlık Bakanı'nın açıklamasını duydunuz mu? Vaka sayısını, günlük vaka sayısını. Olan buydu aslında, gerçek olan da buydu da. İşte sonunda gerçek rakamlar verildi. Onun dışında vaka sayılarına çok şaşıranlar olmuş. Niye şaşırıyorlar onu anlamadım. Zaten öyle olduğunu öngörüyorduk hepimiz. Sağımız solumuz herkes korona oldu çünkü. Peki bu korona belasından kurtulamadan, daha bu lanet şeyden kurtulamadan <laughs> Çin'deki SARS olayına ne diyorsunuz? Ya yuh dedim ya, yuh. <laughs> 14.000 kişi karantinaya alınmaya çalışılmış havaalanında. Ay o görüntüler neydi, polisleri itekliyorlar böyle. Dedim 14.000 kişinin havaalanında ne işi var? <laughs> Bizim havaalanları boş. Ya bazen kızıyorum yani. Ne yapıyorsunuz da bu iğrenç şeyleri ortaya çıkartıyorsunuz diye. Başımıza bela oldular ya. Zaten sıkıntımız, stresimiz azdı ülkece. <laughs> Bir de bu çıktı. <laughs> Bir de ben neyi fark ettim biliyor musunuz? Maskeyi 2 kat takıyordum. Şimdi 3'e çıkarttım. Hani o ince olanlar var ya, herkesin kullandığı, ondan kullanıyorum. 3 kat takıyorum. Ama psikolojik olarak galiba boğazım ağrıdı geçenlerde hastanedeyken. Maske var. 3 kat maskeyle böyle yürümeye çalışırken dedim ki ne alaka, kaşınıyor böyle. Sonra fark ettim ki <laughs> ben burnumdan nefes almıyorum. Ağzım açık ve ağzımdan nefes alıyorum maske varken. <laughs> O yüzden de boğazım kuruyor. <laughs> Hayır, neden böyle bir şey yapıyorum anlamadım ama genelde maske takarken maskenin altında ağzım açık <laughs> falan yapıyorum. Sanki nefes alamayacakmışım gibi, alamıyormuşum gibi. <laughs> İyi ki kimse görmüyor.
Ay. Bunu yaparken kendi baharatını koymadım. Çünkü dedim ki bu tuzludur şimdi. Bir de onun tuzuyla of dedim, burada çok kötü olmayayım. Kendi baharatını koymadım. Sadece yağlarını koydum. Susam yağlarını. Ay çok lezzetli olmuş. <laughs> Çok yani gerçekten hiç beklemiyordum. O yüzden de benim çok hoşuma gitti. Bunun markası ne biliyor musunuz? Wohup diye bir marka. Ben yine böyle yakından çekerim. Şuralara bir yerlere koyarım. Metroda yoktu bu tarz şeyler. Olduğuna sevindim. Wow. Ve burada var ya 2,5 paket noodle vardı. Gerçekten yiyemem diye düşünüyordum ya. O kadar güzel dedim ki. <laughs> Uzak Doğu mutfağına, daha doğrusu Kore mutfağına ilginiz varsa şiddetle tavsiye ediyorum bu sosu. Belli değil mi zaten? <laughs> Biliyorsunuz böyle bir tabloyu ben de çok az görüyorsunuz. Tam da öyle bir şey işte. <laughs> Bu böyle biraz doğaçlama bir video oldu. Bir test videosu, sadece bir test videosu oldu. Çok da iyi oldu. <laughs> Umarım keyif almışsınızdır, umarım hoşunuza gitmiştir, umarım faydalı olmuştur, umarım alırsınız, tadarsınız ve benimle paylaşırsınız. Eskişehir metroda varsa bütün metrolarda gelmiştir herhalde. Eğer videomdan keyif aldıysanız videomu beğenmeden, aynı zamanda kanalıma abone değilseniz de abone olmadan kanalımı terk etmeyin, videodan çıkmayın lütfen. <laughs> Ve bu tarz değişik farklı şeyleri de test etmemi istiyorsanız ne olduğunu bana yazın. İmkanlarım doğrultusunda bulabildiğim kadarıyla yapmaya çalışırım. Aynı zamanda beni Instagram'da yalnız bırakmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye.